Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Üstadımızın talebelerinden rahmetli Abdullah Yeğin abinin hakikatli mühim notlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. İlim ile ilgili bir kısım hadisi şerifler. 53. Bir fitne gelecek, bütün kulları berheva edecek, ancak alim ilmi sayesinde ondan kurtulacak. 54. İlim dindir, namaz dindir. Bu ilmi kimden aldığınıza dikkat ediniz. Bu namazı da nasıl kıldığınıza dikkat edin. Çünkü siz kıyametle ilim ve namazdan suale çekileceksiniz. 55. İlim benim mirasımdır. Benden evvelki peygamberlerin de mirasıdır. Kim bana varis olursa o cennette benimledir. 27-35. 56. İlminden faydalanan alim 1000 abidden hayırlıdır. 3900. 57. Kişi ilimden üstün hiçbir şey elde edemez. İlim sahibini doğru yola götürür, eğri yoldan alıkoyar. Kişinin dini aklı müstakim olmadıkça ayakta duramaz. 45-89. 58. İnsan ilmin hilm ile kucaklaşmasından daha faziletli hiçbirini kucaklayamaz. 46-22. 59. İlim tahsil etmek için evinden çıkan bir kimseye Allah mutlaka cennet yolunu kolaylaştırır. 4627. 60. Kişinin duyacağı hikmetli bir söz, bir senelik nafile ibadetten hayırlıdır. İlmin müzakere edildiği yerde bir saat oturmak, bir köle azat etmekten evladır. 4257. 61. İlim öğrenmeye devam ediniz. Zira ilim müminin dostudur. Hilm veziri, akıl ise delilidir. Amel ise onu ayakta tutar. Rıfk babası, mülayemet kardeşi, sabır da ordusunun emiridir. 3955. 62. Cahiller arasında ilim tahsil eden, ölüler arasında diriler gibidir. 3900.
63. İlim öğrenmeye koşun. Doğru insanın sözü dünyadan ve üstündeki altın ve gümüşlerden hayırlıdır. 3677. 64. İlmiyle amel eden alimlere sor. İnce fikirli insanları dost edin, büyüklerle otur. 3676. 65. Allah'tan faydalı ilim isteyin. Fayda vermeyen ilimden Allah'a sığınırım. Dünyada da ahirette de Allah'tan affı, afiyeti, yakini, şüphesiz bilgi ile imanı isteyin. Çünkü yakinden sonra kula verilen en iyi şey afiyettir. 3728. 65. İlim meclisinde bir defa bulunmak, 70 defa fuzuli ve oyun meclisinde bulunmak günahından bağışlanmasına sebep olabilir. 67. Hikmet müminin kaybolmuş malıdır. Onu nerede bulursa alır. 68. Bir saatlik ilim talebi bir gece sabaha kadar ibadetten hayırlıdır. 69. İlmi öğreniniz. Çünkü onun öğrenilmesi Allah'a karşı haşyettir, talebi ibadettir, müzakeresi tesbihtir, ondan bahis ise cihattır. 70. Bir alimin yatağına yaslanarak ilmine, kitabına bir saat bakması, 70 saat ibadetten hayırlıdır. 71. İlmin talibi, talebesi, Rahman'ın talibidir. İlmin talipçisi, İslam'ın rüknüdür. Onun ecri, mükafatı peygamberlerle beraber verilir. 72. İlim talep etmek Allah'ın indinde nafile namaz, oruç, haçtan ve fi sebilillah olan cihandan eftaldir. 73. İlminden menfaat görülen bir alim 1000 abidden hayırlıdır. 74. Bir adamın bir hikmet kelimesini işitmesi, duyması bazen olur ki ona bir sene ibadetten hayırlı olur ve bir saat ilim müzakeresi yanında oturmak bir köle azat etmekten daha hayırlıdır. 75. Ülemanın mürekkebiyle şüheda kanı müvazene edilse, muhakkak ki Allah indinde ülemanın mürekkebi şühedanın kanından racih gelecektir. 76. Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşine onun hidayetini artırıp kötülüklerden onu alıkoyan bir hikmet kelimesinden daha hayırlı bir hediye vermedi. 77. Bir ilim talebesi ilim tahsil ederken eceli gelse, vefat etse Onun derecesi ile enbiya derecesi arasında bir peygamberlik mertebesi kalır. 78. Kim ki ilimden, yani ilmi imani ve tahkikiden bir bab, bir mesele taallüm ederse, onunla amel etsin, etmesin, 1000 rekat nafile namazından eftaldir. Eğer öğrenmekle beraber amel ederse yahut onu başkasına öğretirse, o zaman ta kıyamete kadar onun o büyük sevabı ve onunla amel edenin sevabı onun olacaktır. 79. Kim ki İslam'ı ihya etmek niyetiyle ilimden bir bab tahsil ederse, onun derecesiyle peygamberlik derecesi arasında yalnız bir kalmış olur. 80. Bir ilim talebesi ilim tahsil etmekteyken ölüm ve ecel gelse, vefat etse şehittir. 81. İlmin efdali iman ilmidir. Bu ilim ile az olan amel ilim ile olduğu için menfaat verir. Fakat çok amel cehil ile olsa menfaatsizdir. 82. Ülemaya hürmet ediniz, ikram ediniz. Çünkü alimler peygamberlerin varisidir. 83. Bir müminde dört şey, dört ahlak içtima ettiği zaman Cenab-ı Hak o dört ahlakıyla ona cenneti vacip etmiş olur. A. Lisanında sıdk, doğruluk yani yalan söylememek. B. Malda seha yani cömertlik. C. Kalpte meveddet, sevgi. D. Hazırda ve gaybde olanlara nasihat etmek. 84. Ümmetin alimlerine karşı hürmetkar olunuz. Onlar yeryüzünün yıldızlarıdır. 85. Şu üç hasleti ancak cennet ehli yapar. İlim talep etmek, kabir ehline acımak, fakirleri sevmek. 3308. 86. Size öyle bir şey bıraktım ki benden sonra ona sarılasınız, katiyen sapmazsınız. Allah'ın kitabı ve itretim yani yakınlarım, Ali beytim. 3137. 87. Eğer Allah'tan hakkıyla korksaydınız öyle bir ilim öğrenirdiniz ki artık bilgisizlik semtinizden geçemezdi. Allah'ı hakkıyla bilseydiniz yaptığınız dualardan dolayı dağlar yerinden oynar çökerdi. 4418. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam tevazu. 88. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam insanların en mütevazi ve lütufkarıydı.
Kendisinden bir şey soranı can kulağıyla dinler, soru soran ayrılıp gitmedikçe Resulullah onu terk etmezdi. 89. Birisi Resulullah'ın elini tutsa, tutan kimse elini bırakmadıkça Allah Resulü onun elini bırakmazdı. 90. Hazreti Enes anlatıyor. Medineli bir çocuk gelir. Allah Resulü'nün elinden tutar, dilediği yere götürürdü. Hazreti Peygamber gitmem demezdi. 91. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepiniz Adem'densiniz. Adem ise topraktandır buyurmuştur. 92. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şeref tevazudadır buyurmuşlardır. 93. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam zayıfları daima okşar, misafirlerin altlarına mübarek libaslarını döşeyecek kadar lütufta bulunurdu. Bir meclise girince nerede boş bulursa orada oturmak ister, bulunduğu meclislerde libasını toplu tutup etrafa yaymazdı. 94. Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki, ben Resulullah'a 10 sene hizmet ettim. Hiçbir gün bana darılacak of demedi ve yaptığım hiçbir şey için neden yaptın, yapmadığım bir şey için de neden yapmadın dediğini hiç duymadım. 95. Said fitnelerden uzaklaştırılandır. Said fitnelerden uzaklaştırılan kişidir. Bir de fitne ve belaya uğrayınca sabretmesini bilendir. Fitneyi çıkaranların vay haline. 96. Emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesini bırakan kimse ne Kur'an'a ne de bana gerçekten iman etmiş sayılmaz. 97. Dünyada en güzel ibadet Allah'a karşı hüsnü zanda bulunmaktır. Cenab-ı Hak kuluna hitaben şöyle buyurur. Ben kulumun zannı üzereyim. 98. Bütün iyilik çeşitleri ibadetin yarısıdır. Diğer yarısı da duadır. 99. Ümmetin mübarek bir ümmettir. Evveli mi yoksa ahiri mi hayırlı bilinmez. Ümmetin mübarek bir ümmettir. Evveli mi yoksa ahiri mi hayırlı bilinmez. Ramuzul Hadis. 100. Benim ümmetim esirgenmiş bir ümmettir. Ahirette ona azap yoktur. Onun azabı dünyadadır. Fitneler, zelzeleler ve belalardan kendini kurtaramayacaktır. Vesselam. Burada kaldığımız yerde 100. kısım. İnşallah bir sonraki bölümde 101. hadis-i şeriften devam edebiliriz. Vesselam.